Ev Avcısı Kuşadası Soğucak'ta. Bu evlerden aslında daha önce bir tane daha tanıtmış idik. O ev satıldı. Şu anda satışta olan ve belki de en değerli evlerden bir tanesindeyiz. Sessiz, sakin, mis gibi bir doğadayız. Hiçbir araç gürültüsü yok. Sadece su sesi, kuş sesleri var. Şu anda da hilal ay doğmak üzere muhteşem bir görüntü ve manzara var. Gündüzü ayrı güzel, gecesi ayrı güzel. Gündüz full denizi görebiliyorsunuz, Samos Adası'nı görebiliyorsunuz. Gece de şehrin ışıklarını görebiliyorsunuz. Burada gündüz gece asla canınız sıkılmaz. Muhteşem bir lokasyon. Evimize gelecek olursak evimiz tam donanımlı bir ev. 550 metrekare arsa payımız var. 4+1 170 metrekare brüt kullanım alanı var. Ve şimdi hep beraber gezeceğiz. Bu dediklerimi anlayacaksınız. Yerden ısıtması, bütün odalarda kliması, hatta hali hazırda takılı full modern donanımlı bir villamız. Dış mimarisine de dikkatinizi çekmek istiyorum. Benim çok hoşuma giden bir mimari. Birkaç noktada daha yapılmıştı. Müteahhitimiz bunlardan bir iki tane de aşağı yukarı aynı evler yapmıştı. Mimarisini çok seviyorum. Şu anda önüm açık. O yüzden diyorum ki burası en değerli bu sitenin evlerinden bir tanesi. Çünkü asla önünüz kapanmayacak. Bu ferahlığı, bu esintiyi burada hissedeceksiniz. Bugün hava çok sıcaktı ama şu anda bu noktada biz hiç terlemiyoruz ve burası püfür püfür esiyor. Böyle bir nokta. Evet, hemen isterseniz giriş kapısına geçip oradan başlayalım. Şu an evimizin giriş kapısındayız. Burada otomatik bir kapımız var. Buradan içeriye minimumda 3 tane araba sokabilirsiniz. Hatta üst tarafı kapalı olan bir bölüm var. O bölüme arabanızı güneşten de koruyabilecek bir şekilde park edebilirsiniz. Şu anda giriş bölümündeyim. Garajdan girdim ve garajdan daha girer girmez muhteşem bir manzara sizleri bekliyor. Yani buraya gelip kesinlikle bu evi ve bu manzarayı görmelisiniz. Anlatmakla olacak gibi değil diye düşünüyorum. Evet, giriş bölümüne geliyoruz. Ben hemen önce bir bahçeyi anlatmak istiyorum. Bu arada biz dış ışıklarımızı bulamadık maalesef. Burada bir aydınlatmamız var ve dış aydınlatmalarımız var. Burada bir çeşme yapmışlar kolaylık olsun diye. Evet, bahçe bölümünden giriyorum. Şöyle geçmek istiyorum.
Bu arada bu da gerçekten muhteşem bir görüntü ve ses veriyor. Salonda, yatak odasında, hatta bütün odalardan bir tanesi hariç bu ışıklandırmayı gece de görebiliyorsunuz. Gündüz de full manzarayı görebiliyorsunuz. Geniş bir bahçemiz var. Buralara istediğiniz bölüme oturma alanları yapabilirsiniz. Bahçe mobilyalarınızı koyabilirsiniz. Tam dinlenebileceğiniz bir bölüm. Bu arada mahrem bir yer. Çam ağaçlarımız uzamak üzere. Tabii ki biraz vakit alacak o ama onlar da uzadığında burası tamamen mahrem bir alan yaratacak size. Evet ve bu muhteşem alana tekrar geliyorum. Şu muhteşem alandan, yani buraya bir kamelya koysanız hoş. Verandanızdan da bu manzarayı görebiliyorsunuz ama buraya bir hamak yapabilirsiniz ve bu köşe inanılmaz doyumsuz. Gündüzü ayrı güzel, gecesi ayrı güzel. Evet, verandamızdayız. Verandadan aynı şekilde bütün manzarayı görebiliyorsunuz. Gündüz burayı branda ile kapatıp isterseniz güneşten, ki bu güneş kırıcılar da engelliyor, isterseniz tamamen kapatabilirsiniz. Ama bu şekliyle daha güzel güneş kırıcılar. Çünkü akşamleyin sizi bunaltmıyor. Burada geceleri üstü kapalı olursa belki sıkıntı çıkartabilir. Bence bu şekliyle çok daha kullanışlı ve güzel. Havuzumuzdan bahsetmek istiyorum. Epeyce, epeyce büyük bir havuzumuz var. Ayrıca burada bir jacuzzi bölümü var. Buraya şezlonglarınızı koyup güneşlenebilirsiniz. Çok da keyifli bir alan yaratmışlar bu bölümde. Buranın mimarisini en çok bu yüzden seviyorum. Hemen buradan iç bölüme geçiyorum. Bu iç bölümde bizim ateş çukuru dediğimiz bir bölüm var. Ateş çukuru, buraya bir likit sıvı koyup burada sonbaharda ya da işte havanın serin olduğu zaman dilimlerinde hem görsel olarak hem de ısısından faydalanabilirsiniz. Ama en büyük özelliği buralara minder serip gerçekten buradan keyifli sohbetler ailenizle, arkadaşlarınızla zaman geçirebileceğiniz çok güzel bir alan. Bir sürü alan yaratılmış. Bu da onlardan bir tanesi. Buranın en büyük özelliği yağmur yağdığında bile üzeri kapalı olduğu için burası hem güneşten hem de yağmurdan sizi koruyacak bir alan. Bence de keyifli bir alan olmuş. Evet, bahçemizi saymakla, bahçemizin özelliklerini saymakla bitiremiyoruz. Evet, şimdi ön tarafa geçiyoruz. Asıl ana kapımızdan evimizi gezelim.
Şimdi evimizin giriş bölümündeyiz. İki şey söylemek istiyorum. Diğer tarafa geçmedik. Orada dış bölümde bir tane duş alanımız var. İkincisi de bütün evimizde klimaların takılı olduğunu söylemiştim. Klimaların dış üniteleri buraya saklanmış. Buranın üst tarafı yağmur ve ışık almıyor. O yüzden korunaklı bir bölüm. Hatta bu dış bölümü isterseniz kapatıp buraya ayakkabılık bölümü, vestiyer bölümü de yapabilirsiniz ilave olarak. Bu arada elektrikli kombimiz de hazır. Yerden ısıtmamız var. Şu anda taşınır taşınmaz hemen ısınma işlemini de halledebilirsiniz. Ve burada aynı zamanda su arıtmamızı görüyorsunuz. Evet, şimdi evimize giriyoruz. Evimizde akıllı ev sistemi var ve Inno Home marka. Buradan evinizin bütün her şeyini, ışık, iklimlendirme, kamera, bütün özelliklerini buradan ayarlayabiliyorsunuz. Hatta şöyle yapalım. Kameraya basalım ve evet, buradan kapımızın önünü görebiliyoruz. Evet, bunu kapattım. Bütün evi açma, kapama, elektrikle ilgili, suyla ilgili bütün işlemlerinizi burada yapıyorsunuz. Giriş bölümündeyiz. Hemen en büyük özelliklerimizin, evimizin artılarından bir tanesi. Sol tarafta banyo tuvalet bölümümüz var. Geniş bir banyo tuvalet. Burada bir duşakabin bölümümüz var ve en büyük özelliklerimizden bir tanesi burada saunamız var. Giriş katımıza bir tane de sauna yapmışlar. Bence çok da keyifli bir alan olmuş bu sauna bölümü. Normalde biliyorsunuz bodrum katlara koyuyorlar, tercih ediyorlar ama burada alt kata bir adet sauna da koymuşlar. Dediğim gibi evin artı özelliklerinden bir tanesi. Salona geçmeden önce artı odamızı göstermek istiyorum. 4+1'de odamız, giriş katında açık mutfak salonumuz ve bir adet de odamız var. Tabii odamız şu anda biraz dağınık. Tam 13 metrekare büyüklüğünde bir odamız var ve buradan her iki taraftan da, iki tarafı cam, iki taraftan da gün ışığına doyuyorsunuz. Aynı zamanda burada sürgülü kapımızı açarak suyun sesinden faydalanabiliyoruz. Ve tabii ki isterseniz bu odada yaşayan ebeveynimiz ya da çocuklarımız hemen suya cuk diye atlayabilir. Evet, bu bölümden geçiyoruz.
Giriş bölümünde bir koridor oluşturulmuş salona geçerken. Bu da bence güzel bir özellik ya da bunu sevenler için söyleyeyim. Evden girer girmez mutfağa ya da salon bölümüne düşmüyorsunuz. Burada bir koridoru kat etmek zorunda kalıyorsunuz. Aynı zamanda eve girer girmez koridor bölümü full aydınlık. Tabii ki şu anda gece oldu, hava karardı. Fakat gündüz buradan gün ışığına doyuyorsunuz. Çok aydınlık bir ev. Bu arada bir şey daha söylemek istiyorum. Girdiniz ve buradan havuz, deniz manzaranızı buradan hemen yakalayabiliyorsunuz. Bu da çok güzel bir özellik. Girdik koridor bölümünde buraya bir vestiyel yapılmış. Gerçekten hiç rastlamadığımız bir tasarım olmuş. Merdiven altı vestiyer olarak değerlendirilmiş. Evet. Burası ayakkabılık bölümü ve bir bölüm. 3 kapaklı ayakkabılık ve vestiyer bölümü. Tabii ki buraya oturup işte eve girerken ya da çıkarken ayakkabılarınızı burada değiştirebilirsiniz. Bence güzel kullanılmış, çok keyifli olmuş. Işık da yeterli. Akşam içinde, gündüz içinde burada ışık yeterli. Hatta size şu ekstraları da göstermek istiyorum. Yani bütün alanlar kullanılmış. Gayet de bol miktarda depolama alanı yaratılmış. Evet, burada raf bölümleri de unutulmamış. Drasüar olarak kullanabilirsiniz. Dokular çok güzel. Evet, burada gene güzel bir alanımız var. Evet, doğru. Evet, ışıklar yakılmış. Buraya çıkarken bakalım. Açık mutfak salonumuz 40 metrekare büyüklüğünde geniş bir salon ve mutfakla aynı hizada yapılmış. Yani siz mutfakta çalışırken de dışarıyı görebiliyorsunuz. Hem manzaranızı görebiliyorsunuz, akşam da havuzunuzu ve bahçenizi görebiliyorsunuz. O yüzden keyifli bir alan olmuş burası. Evimizin özelliklerini saymıştım. Yerden ısıtmamız var. İklimlendirmelerimizin hepsi takılmış durumda. Yani bunların hepsi şu anda hazır. Yazında, kışında yaşamak istiyorsanız her an gelip burada yaşayabilirsiniz. Malzeme kalitesi çok güzel. Buraya geldiğinizde kendiniz de mutlaka göreceksiniz. İşçilikler ve malzeme kalitesi gerçekten bir numara. Burada görsel bir şöminemiz var. Bu da keyifli. Şu alanı bence koltuk olarak değerlendirirseniz ki evimizin iki cephesi cam şeklinde değerlendirilmiş. Hatta burada uzun dikey bir camımız daha var. Burası da bu söylediklerimden dolayı anlıyorsunuz ki gün ışığına doyan bir yer. Tek duvarınız şu bölüm.
Buraya bir L şeklinde koltuk koyabilirsiniz. Hatta belki buraya yemek masası bile koyabilirsiniz. Bu şömineden de faydalanabilirsiniz. Görsel olarak çok güzel bütünlüyor. Şömine arkasında da hemen havuz, yaz kış hem ışık hem şömineden de görsel olarak da faydalanabiliriz. Evet, ben mutfak bölümüne geçmek istiyorum. Mutfak bölümümüzde iki tane tezgahımız var. Bir tane uzun tezgahımız var. Aynı zamanda buradan görselliği de kaybetmiyorsunuz. Aynalı şekilde, daha doğrusu koyu cam yapıldığı için burada tezgahınıza arkanızı dönmüş olsanız bile buradan salon ve mutfak bölümünün görselliğini kaybetmiyorsunuz. Şunlara da bakmak istiyorum çünkü ürünlerimiz dediğim gibi birinci kalite ve Blum marka asansörlerimiz var. Burada gerçekten hiçbir masraftan kaçılmamış diyebiliriz. Burada mutfak adası diyebileceğimiz diğer bölüme geliyoruz. Elektrikli bir ocağımız var ve ikinci kez görüyoruz çünkü aynı projede diğer evimiz vardı. Orada görmüştük. Burada görmüş olduğunuz aspiratör yere doğru gidiyor. Yani yukarıda hiçbir bölüm yok. Bu iki şey için etkili. Ben hem kafamı vurmuyorum. Bence çok güzel bir özellik. İkincisi de burada bir kütle olmuyor ve görsel olarak da sizi etkilemiyor. Bu yüzden çok önemli bir özellik. Bu tip aspiratörler kullanmadım ama herhalde çok avantajlı olacağını düşünüyorum. Evet, burada da hemen pratik bir şekilde sabah kahvaltılarınızı yapabileceğiniz ya da akşam pratik şeyler atıştırabileceğiniz bir masamız ve servis alanımız var. Ama tabii ki bence burada 8 ay yaşayacağınız için, daha doğrusu 8 ay dışarıda yaşayacağınız için yemek masanızı dışarıya atarsınız ve orada çok rahat bir şekilde 8 ay dışarıda masanızı kurulu tutabilirsiniz. Evet, şimdi hemen şu atladığım bölümler var. Ankastrelerimiz, hem fırınımız hem mikrodalga fırınımız, depolama alanlarımız, burada çift kapaklı buzdolabımız ve ankastre bir bütünlük sağlıyor. Renkler de bence çok uyumlu. Çok fazla renk kullanılmamış ve hepsi birbiriyle uyumlu. Daha çok ağırlıklı olarak beyaz kullanılmış ve beyazın içinde antrasitte gayet güzel bir kontrast oluşturulmuş. Şu bölüm de çok güzel. Doruk, burayı nasıl kullanabiliriz? Şarap bölümü mü?
Yani içkiler koyulabilir, şarap değil de.
İçki koleksiyonumuzu buraya koyabiliriz o zaman gibi.
Ve Derya'nın deyimiyle reçellerinizi, kavanozlarınızı buraya koyabilirsiniz.
<laughs> Evet. O zaman hemen şöyle diyoruz. Bizim diğer kanalımızı mutlaka takip edin. Ev Avcısı Ofis. Evet, Derya Hanım buralara reçel kavanozlarını koyuyor. Tabii ki herkes istediği gibi kullanabilir. Biz buraya bardak ve içki koleksiyonu yaptık. Derya'nın da kulaklarını çınlatmış olduk buradan. Evet. Buradan hemen şöyle bir verandaya geçişi göstermek istiyorum. Ya çok fazla detaya girmek istemiyorum. Işık havuzlarımız var. Işıklandırma ve aydınlatmalar da gayet güzel. Bütün odalarımızda klimalar var ve Daikin marka, bunların hepsi fiyata dahil. Ve evet, şu sinekliğimizi açıyoruz. Buradan da verandanıza ve havuza geçebiliyorsunuz. Dediğim gibi buraya yemek masanızı koyup 8 ayınızı burada geçirebilirsiniz. Basamaklarımız ahşap, merdiven basamaklarımız bana sıcak duygu veriyor. Bazıları ahşabı basamakta sevmiyor çünkü çok yıprandığını düşünüyor ama yani o karar sizin, ben ahşaptan yanayım, yapabilecek bir şey yok. Buradaki dekor çok hoşuma gitti. Bu altındaki küçük aydınlatmalar herhalde görüyorsunuz diye düşünüyorum. Bu çizgiler benim çok hoşuma gitti. Bunu da söylemek istiyorum. Artı merdivenimizden çıkarken yatay şekilde iki tane uzun aydınlatma kullanılmış. Buraya bir gün ışığı veriyor ve doyuruyor. Gene aşağıdaki gibi büyük bir koridorumuz var. Ve bu koridora çıkar çıkmaz sürgülü bir camımız ve burada bir Fransız balkonumuz var. Ve buradan da manzarayı full yakalıyorsunuz. Evin her yerinden manzarayı yakalayabiliyorsunuz. O yüzden bence çok keyifli olmuş mimarisi özellikle. Hemen üst kattaki ilk odamıza geçiyoruz. Birinci odamız 13 metrekare büyüklüğünde kare yapıya sahip. Gene klimamızı görüyorsunuz, Daikin. Işık havuzumuz var. Bu ışık havuzu salonda da diğer odalarda da aynı şekilde gidiyor ışıklandırmalar. Buradaki en sevdiğim dekoratif olaylardan bir tanesi de kapımız. Her yerde hemen hemen çok antrasit düz kapılar kullanılmaya başladı. Bence o da güzel, sade ama şuradaki çizgiler de bana sorarsanız çok şık olmuş. Evet. Hemen merdivenlerin sol tarafında odaya girmeden önce bu kattaki ortak banyo tuvaletimizi göstermek istiyorum ve bu evdeki ikinci bonus diyebileceğimiz ve özellikle diğer evlerden ayıran bir kriter bence. Buraya geliyorsunuz ve burada bir tane hamam var. Evet. Bence bu keyifli olmuş. Bunu kullanmalılar. Bunu izleyen herhalde mimarlar, müteahhitler de vardır diye düşünüyorum. Benim hoşuma gitti. Burada göbek taşı dediğimiz ve ısınan bir bölüm var.
Burada kurnamızı da görüyorsunuz. Yani düz klasik bir duştan ziyade burası gerçekten tam bir hamama çevrilmiş her şeyiyle. Hem görsel olarak hem de kullanım olarak bence etkili de olmuş. Tabii ki duş almak isterseniz burada bir duş bölümü de var. Evet, bence buranın ikinci büyük özelliği aşağıda saunasının olması. Çünkü bu tarz evlerin hiçbir tanesinde ben hiç görmedim Doruk, değil mi? Hiç rastlamadık herhalde. Yani 4+1 böyle iki katlı olan, 3 katlı evlerde oluyor ama iki katlı evde ne hamama ne saunaya rastlamadık. Bu çok nadir evlerden bir tanesi. Şunu da göstermek istiyorum, atlamak istemiyorum. Burada çamaşır makinemizi ve kurutma makinemizi koyabileceğimiz bir bölüm var. Ve dolapla da gizlenmiş, bütünlük hiç bozulmamış. Evet, buradan hemen bu kattaki ikinci odamıza geçiyoruz. Az önce teknik bir hata oldu. İlk girdiğimiz oda 15 metrekareydi. Bu odamız 13 metrekare büyüklüğünde. Çift tarafı cam ve buradan full artı full. Yani şöyle hemen bakıp size söyleyeceğim. Burada balkonumuz da var. Ve balkonumuzdan 180 derece diyemeyeceğim ama nereden baksanız 120 derece bir manzaranız var. Ve bu manzaranız asla ve asla kapanmayacak. Gündüzü ayrı güzel çünkü denizi görüyorsunuz. Gece de şehir manzarasını buradan görebiliyorsunuz. Ve tabii ki arkamdan gelen su sesi eşliğinde. Burada sadece su ve kuş sesleri duyabiliyorsunuz. Kesinlikle hiçbir tane araba gürültüsü yok. Eğer sessizlikten hoşlanıyorsanız tam noktasındasınız. Ayrıca şunu da söylemek istiyorum. Burası bir site ve yaz kış yaşayanlar da var. Çevrenizdeki evlerin hepsi de modern ve lüks evler. Evet. Hemen şurada Doruk arkada dolaplarımızı göstermedik. 4 kapaklı bir gardırobumuz var. Gayet de geniş bir gardırop. Şunu da hemen açıp göstermek istiyorum. Evet. Buradan son odamıza geçiyoruz. Ve aydınlık bir koridordan geçiyoruz. Uzun bir koridor tabii ki şu anda gece olduğu için karanlık. Son odamız ebeveyn odamız. Tam 27 metrekare büyüklüğünde çok büyük bir yatak odası. Şu anda görmüş olduğunuz bölüme sadece yatağınızı koyacaksınız. Çünkü bunun arka tarafında giyinme bölümü ve banyonuz da o bölümde. Buradan hemen gene buradaki ön tarafı göstermek istiyorum. Karşı cephe, batı cephesi ve tamamen yataktan kalktığınız anda göreceğiniz full bir manzara var. Gündüz ve gece full manzarayı görebilirsiniz ve şu anda da tabii ki Doruk ayı gösteremeyecek ama tam ay doğumu var, bir hilal.
Gece manzarası da çok güzel. Tavanlar gene aynı şekilde yapılmış. Burada ahşap kullanılmış giyinme bölümünü ve banyo bölümünü ayırmak için. Bu da benim hoşuma gitti. Onu da söylemek istiyorum ve hemen arka bölüme geçiyoruz. Giyinme bölümü olarak ayrılmış. Dediğim gibi içeriye gardırop ya da başka bir şey koymanıza gerek yok. Sadece bir ayna koyabilirsiniz. O yüzden orada hiçbir yer kaybınız yok. Ve buradan lavabo kısmı, arka tarafa geldiğinizde giyinme bölümünden sonra ve duş bölümü. Duş bölümünde de full yukarıdan aşağıya kadar cam yapılmış. Camların içinde de jaluzi bölümü var. Geniş bir cam tutulmuş ve dediğim gibi kullanılan malzemelerin hepsi birinci sınıf malzeme. Evimizin verandasında oturduk. Mis gibi bir hava var. Sadece buradan su sesini duyuyoruz. Başka da hiçbir ses yok. Önümüzde de şehir manzarası. Siz de Soğucak'ın bu muhteşem havasında ve doğasında yaşamak istiyorsanız mutlaka beni arayın. Telefon numaramı bırakıyorum. Lokasyondan bahsedeyim. Aslında çok bahsettim. Soğucak'ın havası muhteşem. Esen bir yer. Yazın asla yanmayacağınız bir lokasyon. Buradan denize 7-8 dakikalık mesafedesiniz. Buradan şehir merkezine aşağı yukarı yukarıdan köyün merkezinden gittiğinizde herhalde bir 15 dakikada ulaşırsınız diye düşünüyorum. Artı köy merkezine çok yakınsınız. Orada her türlü alışverişinizi yapabilirsiniz. Pazartesi günleri pazar var. Diğer günlerde de köylülerin açmış olduğu sergiler var. Her türlü yeme içme olayınızı orada halledersiniz diye düşünüyorum. Ve son olarak Ev Avcısı ve Ev Avcısı Ofis YouTube kanallarımıza abone olmayı unutmayın. Bizi Instagram'dan, Facebook'tan takip edebilirsiniz. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşçakalın.